Ve Konya Gençler Birliği takım kalecisi Bilal Koca ve Todo Montoro FC takım kaptanı Sacit Büyüksütçü ile birlikteyiz. Evet arkadaşlar, gecenin güzel maçlarından biriydi. Eşitlikle sonuçlandı. Neler söyleyeceksiniz?
Aynı grupta olmasak da bize puan lazımdı. Galibiyet için rövanş maçıydı. Alınmalı, yani alacağımıza inanıyorduk. Güzel bir maç oldu. 1-0 önde başladılar. Biz 2-1 öne geçtik ama son saniyelerde son dakikalarda attıkları golle beraberliği sağladılar. Arkadaşlarım ayaklarına sağlık. Hepsine centilmenlikten dolayı teşekkür ediyorum. Zaten ligde uzun zamandır beraber oynadığımız, yani rakip olarak oynadığımız takımlar. Birbirimizi tanıyoruz. Bir kusurumuz varsa hepsinden özür diliyoruz affola. Ben teşekkür ediyorum. Sözü arkadaşım Sacit'e bırakıyorum.
Öncelikle bizim kusurumuz varsa takımdan affımızı diliyoruz. Hepsi kardeşimiz, dostumuz, devamlı maç yaptığımız arkadaşlarımız. Zaten rakip bulamıyoruz. Güzel bir maç oldu, çekişmeliydi. Centilmenlik ön plandaydı yine. Biraz sert hareketler oldu ama her maçta olan şeyler bunlar. İki takımın hedefi de final. İnşallah finalde beraber karşılaşmak dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz.